Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, kariyer mi karizma mı değerlidir? Adam, kendisinden bir papağan isteyen çocuğu için pet shop'a gitti. İçeride gezinirken gözüne ilişen ve cin gibi bakan bir papağanı gösterdi. "Şu kaç para?" iki bin beş yüz lira, dedi görevli. Çok pahalı olduğunu belirten adam. "Özelliği ne?" diye sordu. Çok güzel İngilizce konuşuyor ve anlıyor. Başını sağa sola çevirirken, gözlerinin içi parlayan bir diğerini işaret etti adam. "Bu kaç para?" Görevli dudak bükerek cevap verdi. iki bin beş yüz T L için, pahalı, dediniz, bunu hiç alamazsınız çünkü bunun fiyatı on bin lira. Adam hayret içinde sordu. İyi de bunun özelliği ne? Bu hem İngilizce hem Almancayı çok güzel konuşuyor ve hem de anlıyor. Adam bunun üzerine sünepe bir şekilde etrafa bakınan ama kanatlarını kabartmış, karizmatik papağanı gösterdi. "Lütfen bir de bunun fiyatını söyler misiniz?" "Aman üstadım," diye söze girdi görevli, "bu en pahalıları, fiyatı da yirmi beş bin lira." "Peki bunun özelliği ne?" diye sordu adam gülümseyerek, "Almanca, İngilizce ve Fransızca mı konuşuyor?" Görevli, diğer iki papağanı işaret etti. "Yok hayır, bu sadece Türkçe biliyor ama diğer ikisi buna emret başkanım diyor." Demokrasi, rejimlerin en değerli ve en güzelidir ancak fıkradaki gibi de bir zaafı vardır. Eğitimsiz ve niteliksiz insanlar, salt karizmatik ve cahil cesaretine sahip oldukları için, az gelişmiş ülke halklarına cazip gelirken, kariyer sahibi ama karizması olmayan elit kişiler ise, alay konusu edilir. Çürütürler. Adalet, herkese eşit ve adil davranmaktır. Kimseyi kayırmamaktır. Doğru olanı yapmak ve kendisine nasıl davranılmasını istiyorsa, onun da başkalarına öyle davranmasıdır. Ve unutmayınız ki, merhamet de nefret gibidir. Adalet duygusunu çürütür. Mesele olamamak. Kimileri, millet olmak kardeş olmaya engelmiş gibi, farklı etnik grupları birbirlerine, kardeş, yapmaya uğraşıyor. Oysa, demokratik hukuk devletinin gerekleri yerine getirilse, kökeni ne olursa olsun herkes, aynı milletin ferdi olmaktan onur duyacak. Yani sorun, kardeş olmamak değil. Asıl sorun, demokratik laik sosyal hukuk devleti olamamaktır. İkinci yazı. Başlık, Refah ve huzur ne zaman? Ülkenin kötü yönetiminden sadece siyasi iktidar sorumlu değil ki. Halk dalkavukluğunu bırakalım, acı gerçeği haykıralım. Kötü tercihleri nedeniyle iktidarları tayin eden seçmenler de en az siyasi iktidar kadar sorumludur.
Canlarım, uygar, çağdaş medeniyetleri yakalamaya ant içmiş. Demokratik, laik sosyal hukuk devleti ile Atatürk ilke ve inkılaplarından asla vazgeçmeyen seçmenlerin refah ve huzura kavuşmasının önündeki en büyük engel, İyiyi ve kötüyü dış güçlerde arayan seçmen genelinin kötü siyasi tercihleridir. Oysa, iyi de kötü de kendi içimizdedir. Öğreninceye kadar. Arkadaş, her hastalık bir sonuçtur ve mutlaka bir sebebi vardır. Dediğin gibi enflasyon da bir sonuçtur. Ama, tek sebebi, yüksek faiz, değildir ki. Aksine, yüksek enflasyon sebep, yüksek faiz sonuçtur. Sebep ortadan kalkmadan, sonuç yok olmaz be arkadaş. Bunu lütfen öğren artık. Eğer dediğin gibi, faiz sebep enflasyon netice olsaydı, M B gösterge faizleri düştükçe enflasyon yükselmez. Faizler yükseldikçe, enflasyon artış oranı düşmezdi. Korkma be arkadaş. Muhalifler, battık, bittik, satıldık, işgal edileceğiz, endişesiyle evham bataklığında bocalıyor. İktidar ise sürekli, dünyanın en huzurlu, en rahat, en keyifli, en güçlü devletiyiz, yalanıyla milleti uyutuyor. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmadan önce, korkma, diye başladığı için bir şiiri, İstiklal Marşı, olarak tercih etmişti. Ancak, yüz yıl sonra, kendi kakasından bile korkan ama, yalandan zevk alan, yalancıyı seven bir millet haline geldik. İliştirin ki, toprağı bol olsun, başarılı iş insanlarımızdan biri olan İshak Alaton şöyle derdi. Gençler bilebilse, yaşlılar yapabilse. Ey hem siyaset hem de iş dünyamızda, bilmediğini bilmeyen gençlerimiz ve yapabilecek gücü olmadığı halde yüksek atlamaya çalışan yaşlılarımız. Lütfen, bu özlü ve kısa sözü her gün görebileceğiniz bir yere iliştirin. Üçüncü yazı. Başlık, daha şimdiden merak ediyorum. İnsanlık yüzyıllardır, sanat, sanat için midir yoksa toplum için midir, sorusunun cevabını tartışıyor. Aristokratlar, sanatın sanat için yapılması gerektiğini, İtalyanların ünlü Medici ailesini örnek vererek savunurlar. Mediciler finanse etmeseydi, Leonardo da Vinci, Michelangelo, Botticelli ve benzerleri olur muydu, derler. Eşitlik, özgürlük ve kardeşlik, diye haykıran aydınlar için ise sanat, eşitlik, özgürlük ve kardeşlik, umurunda bile olmayan, sadece ekmek peşinde koşan yoksul kitleler için yapılmalıdır.
Anadolu zenginleri ve fukaraların satın aldıkları plaklardan ve kendisini izlemek için ödedikleri bilet paralarından kazandıklarıyla inanılmaz zengin olan ve ekonomik olarak sınıf atlayan İbrahim Tatlıses, solcu aydınlar tarafından eğitim fukarası olduğu için eleştirilirdi. Buna haklı olarak kızan Tatlıses şu karşılığı vermişti: Urfa'da Oxford vardı da biz mi okumadık? Tanrı'dan dileğim, İbrahim Tatlıses'in kızı Gülşen'den dünyaya gelen torunu Berfin Karakeçeli'nin öğrenim görmek için başvurduğu Oxford'a kabul edilmesi. Berfin, Oxford'dan mezun olduktan sonra kendisine, sanat, sanat için midir toplum için mi, diye sorulduğunda cevap verip vermeyeceğini ya da, başka soru mu yok, diye kahkaha mı atacağını daha şimdiden merak ediyorum. Amma da garip yani. Bana garabeti tarif eder misin Memduh dede? Edeyim çekirge. Garabet. Sadece maaş alan bir politik bürokratın oğlu olarak doğan ve büyüyen ama kırk bir yaşında, bir T V kanalının, bir A V M'nin, çok kazanan bir şirketler grubunun, parsel parsel araziler ve dairelerle altı yüz milyon liralık bir malikanenin sahibi olan ve bunları, yıl yıl hangi vergileri, ne kadar ödeyerek satın aldığını açıklayamayan A K P milletvekili Osman Gökçek'in mal varlığını her yıl açıklayan Mansur Yavaş'a, hırsız, demesidir. Ne hale gelmiş? Cemal Enginyurt'un eşine ve annesine küfreden şahsa ceza yerine beraat kararı verildi. Falanca devlet başkanı, filanca devlet başkanıyla dondurmayı yalayarak yedi, dediği iddiasıyla muhalif bir yazara bir yıl yirmi gün hapis cezası veren yargının, saygın bir milletvekilinin, saygın annesine ve eşine küfreden için, beraat kararı vermesi, ülkede, yargının ne hale geldiğinin somut bir göstergesidir. Memlekette, iktidara dalkavukluk yapmak varmış anasını satayım, küfür yok argo deyim var. Dördüncü yazı. Başlık, İnsan olma hasletlerinden yoksun bir yaratık. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Başkan Andrew Jackson'un, bin sekiz yüz yirmi dokuz ila bin sekiz yüz otuz yedi yılları arası, başkanlığı döneminde kurulan Whig Partisi'nin kuruluş amacı, Jackson'un ve Demokrat Parti'nin, iktidarın, politikalarına, iyi ve doğru bile olsa, karşı gelmek. Oysa, partinin, en etkili, senatörü, taviz vermeyen politikacı, devlet adamı, ülkesinin çöküşünü hazırlar, diyen ve, büyük uzlaşmacı, olarak tanınan Henry Clay'iydi. Bir konuşmasında şöyle demişti: Sıradan bir insanın kusuru ve zayıflıklarına sahip olan hiç kimsenin siyasette taviz verme ilkesini küçümsemeye hakkı yoktur. Bir insanın, asla ödün vermeyeceğim, diyebilmesi için, insan olma hasletlerinden yoksun bir yaratık olması gerekir.
A B D'nin suikast sonucu öldürülen başkanlarından Kennedy, Henry Clay'in, ille de şu sözünün, müridi gibiydi. Taviz vermek Birleşmiş Devletleri bir arada tutan tutkaldır, her hükümet karşılıklı uzlaşma, taviz verme ve fedakarlık ilkeleri üzerine kurulmuştur. A B D S S C B arasında bin dokuz yüz altmış iki yılı Ekim ayında yaşanan nükleer başlıklı füze krizini çözen mucize. Kennedy ve Kruşçev'in taviz vermekten kompleks duymayan güçlü karakterleriydi. Alkışlıyorum. Melis Sezen'in uluslararası başarısını yanda okumuşsunuzdur. Sanattan koparılan bir millet olma endişelerinin yaşandığı bir süreçteyiz. Seküler, dünyevi yaşam tarzını seçen milyonlarca yurttaşın yüreğine su serpen bu büyük başarısı nedeniyle Melis'i alkışlıyorum. İyi ki var. Samimiyet şart abi. Sırrı Süreyya Önder dedi ki, evlatlarımıza, torunlarımıza barış içinde bir ülke borcumuz var, bu borçtan kaçamayız. C H P'nin, özellikle endişe ve itirazları, verilen desteklerden daha anlamlı. Bu dar bir kesimin siyasi manevrası değil, bütün toplumun geleceğini ilgilendiriyor. Kalıcı bir barış sağlamak amacıyla başlatıldığına inanmak istediğim sürecin aktörleri, Önder kadar samimi ve ısrarlı olurlarsa, terörün sonu gelmiştir. Tavsiye ederim. Film Netflix'te, Hep Yaşa, Bir Adamın Ölümsüzlük Arayışı, adıyla yayınlanıyor. Chris Smith'in yönettiği enfes bir yapım. Brian Johnson'ın, biohack yöntemleriyle, gençliğini ve canlılığını koruma çabaları ve bu süreçteki kişisel ilişkileri anlatılıyor. Sadece bilimsel ve tıbbi bir arayış değil. Bireyin bu süreçte yaşadığı insani zorlukları da gösteriyor. Tavsiye ederim. Beşinci yazı. Başlık, Çöküş nasıl başladı? Canım dostum Cenk Koray, Atatürk'ün Beşiktaşlılığını, sanki Atatürk'ten dinlemiş ve hatta Atatürk'le yaşamış gibi öyle bir anlatmıştı ki bana. Atatürk sevdam, Galatasaray sevdamdan üstün olduğu için kırk yaşımdan sonra az daha Beşiktaşlı olacaktım. Çok sevdiğim kardeşlerim, yeğenlerim, ailemizin kimi damat ve gelinleri, arkadaşlarım Beşiktaşlı. Bu sezona başlarken Beşiktaş'ın Galatasaray'ı beş sıfır yendiği maçı, yeğenimin eşi ve oğulları Arda ile seyrettim. Onlar sevindikçe ben de onlarla. İyi oluyor, bir serencam bin nasihatten iyidir, diyerek el çırpıyordum. Ve öyle oldu. Galatasaray ders aldı. Beşiktaş, sanırım, havalara girdi. Bir futbol otoritesi değilim ama Beşiktaş'ın zor bir dönemden geçme sebebinin, teknik direktör ve yönetim değişimleri, fiziksel ve taktiksel sorunlar, yönetimsel problemler ve mali problemler ile transfer politikasının yanlışlığı sebebiyle derinlikli bir kadro oluşturulamaması olduğu kanaatindeyim.
Umarım ligin ikinci yarısında Beşiktaş tüm taraftarlarını ve benim gibi Beşiktaş sempatizanlarını sevindirecektir. Bu gece Türkiye Ziraat Kupası için Sivasspor'la oynayacağı maçta farklı bir Beşiktaş izlemek umuduyla. Altıncı yazı. Başlık, Ya Rabbim. Milyonlarca arabesk müzikseverin hayran olduğu Ferdi Tayfur, verdiği büyük yaşam mücadelesinden sonra vefat etti. Sağlığında öz kızını evlatlıktan ve mirasından mahrum bırakmıştı. Kızı ve mirasından pay alacak olan yeğenleri, tabutu başında kavga etmişler. Sebep, para. Kavgada kullanılan araç ise, kin, nefret, öfke ve intikam duygusu. Canlarım, belli ki bu milletten, tahammül, hoşgörü ve bağışlama beklemenin, Kars-Ardahan yolunda Bostancı minibüsü beklemek gibi bir şey olduğunu unutmuşum. Galiba, fazla romantik demokratım. Ya da hayalperest. Yine de şöyle bitireceğim. Tanrım, ben hatırlamayı biliyorum, sen bana unutmayı nasip et ya Rabbim. Tekzip. T C M B yönetimi çıldırmış olmalıydı ki, iki bin yirmi iki yılı Aralık ayında yıllık enflasyon oranı yüzde yetmiş iki virgül otuz bir iken, gösterge faizini yüzde dokuz olarak açıklamıştı. Ve enflasyon da çıldırmıştı. Faizin yüzde elli olduğu iki bin yirmi dört yılı Aralık ayı enflasyonu yüzde bir virgül sıfır üç. Yıllık enflasyon ise yüzde elli sekiz virgül elli bir. Yani, faizin yüksek olduğu dönemlerde hız kesen aylık ve yıllık enflasyon, faizin en düşük olduğu süreçlerde çılgınca arttı. Bir bakıma şöyle oldu. Ekonominin gerçekleri, cehalet ürünü olan, faiz sebep enflasyon netice iddiasını tekzip etti. Aşk bir. Ömrü tamam oldu ağacın. Kışı çıkaramadı. Aşkı kazıdığımız gövdesinde. Islak bir çizgiydi adlarımız. Kimseler anlamadı. Ali Naili Erdem. Çalışma, Sanayi ve Milli Eğitim eski bakanlarımızdan. Başarının sırrı. Herkese iyilik yapmak isteyebilirsin ancak başaramazsın. Eğer hiç kimseye kötülük yapmazsan, zaten iyi biri olursun. O halde, imkansızı deneme. Elinden geleni yap ki, başarıyı yakalayasın. Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?